Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, iyi bayramlar diliyorum öncelikle. Bu bayramın ikinci gününde de sizinle biraz daha çıkmış sorular çözmek istedim. Hazırsanız başlıyoruz. Şimdi bakın iki bin on altı ikinci bölümde çıkan bir sorumuz. Bu dizelerde aşağıdaki ses olaylarından hangisi yoktur diyor. Evet bakın tekrar söylüyorum. Ö S Y M şiir verip bu şekilde soruları seviyor. Bakın şimdi hemen ben e, şıklardan gitmeyi tercih ediyorum genelde. Hemen ünsüz yumuşaması ne? İşte P Ç T K ünlüyle başlayan bir ek geldiğinde ne yapacaktı? Yumuşayacaktı. Bakın çocukluk, çocukluk. Ne gelmiş? İyelik ekimiz gelmiş arkadaşlar. Ne olacak bu? Yumuşayacak. Yumuşak G'ye dönüşecek. O yüzden ünsüz yumuşaması var. Benzeşme, uçurtmuştu. Neydi benzeşmemiz? Fıstıklı şahapla biten bir kelimemiz olacaktı. Bunun üzerine D, D, B, C, D, G ile başlayan eklerden, pardon C, D, G ile başlayan eklerden biri gelecekti ve buradaki şey bunu sertleştirecekti. Aslında uçurtmuştu. Bakın bu D, D belirli geçmiş zaman iki. Ama bu şey sert olduğu için bunu da sertleştirdi ve T yaptı. O yüzden benzeşmemiz var. Zaten ünlü düşmemiz şehir, şehri. Bunların mantığını da kısaca anlatayım. Arkadaşlar bu şekilde iki heceli sözcüklerde ikinci hecedeki dar ünlü olacak. İkinci hecedeki dar ünlüye ünlüyle başlayan bir ek geldiğinde buradaki ikinci hecedeki i düşecek arkadaşlar. Şehri, şehir, şehri. Ulama zaten birçok yerde var. Neydi ulamamız? Şu şekilde ünsüzle bitecek kelimemiz. Bunun devamında gelen kelimemiz ise ünlüyle başlayacak arkadaşlar. Bakın nerede var bu? Bir uçurtma. R ünsüz, U ünlü. N ünsüz, Ü ünlü. N ünsüz, Ü ünlü. Bu şekilde olduğu için ulamamız da var. O yüzden cevabımız Edirne arkadaşlar. İkinci sorumuz yazım kuralları ile ilgili bir sorumuz arkadaşlar. Yine iki bin on altı aynı yıl bakın bir ses olayları, bir yazım mutlaka çıkıyor bu konular. Çünkü bakın iki bin on altıda çıkan bir sorumuz. Bu parçadaki numaralanmış sözlerin hangisinde yazım yanlışı vardır diyor. Arkadaşlar nüfusta herhangi bir yazım yanlışı yok. UNESCO'nun doğru. Tarihi derken de doğru. Anavatan ayrı yazılıyor doğru. Ama icat edilmişi biz bu şekilde yazmıyoruz. İcat edilmiş diye yazıyoruz arkadaşlar. O yüzden yanlış olan cevabımız dört. Diğer bir sorumuz yine ses olaylarıyla alakalı bir soru. Bu kez iki bin on beşte çıkmış. Arkadaşlar bakın mutlaka ses olayları çıkıyor. Yani o yüzden ses olaylarından soru kaçırma gibi bir şansınız yok. Lüksünüz yok. Öyle söyleyeyim. Bakın birden fazla diyor. Yani birden fazla ne demek? iki olabilir, üç olabilir, dört olabilir gibi. Bakın şimdi kayak, kayakçı olmuş. Benzeşme bir tane var. Dikkatsizlik, K yumuşak G'ye dönmüş. Yumuşama var bir tane.
Tehlikeyi Y kaynaştırma var bir tane. Hissetmek ünsüz türemesi bakın iki tane ya da ünsüz ikizleşmesi diğer adıyla bir tane. Ama bakın oyundan oynamak derken burada bir ünlü düşmemiz var. Artı oynamaya, oynanmayacağını acak ecek arkadaşlar. Aslında burada acak ecek var. Yine burada ünlüyle başlayan bir ek geldiği için buradaki K yumuşak G düşmüş. Yani burada hem ünlü düşmesi var arkadaşlar hem de bakın yumuşak G'mizden ünsüz yumuşaması diğer adıyla ünsüz değişimimiz var. Mesela şurada biraz örnek vereceğim zaman olacağı dersem gideceği, vereceği, oldu. Arkadaşlar bu yazdığım kelimelerin hepsinde yumuşama var. Lütfen bunu unutmayalım. Evet, benim çok çok sevdiğim bir soru. Bakın iki bin on beş L Y S'de çıkmış. Ee, bu soru üzerinde, yani bu kelime üzerinde duracaklarını düşünüyorum. Yine ilerleyen yıllarda da çıkabilir. Yine bir yazım yanlışı sorumuz, sorumuz arkadaşlar. Bakın şimdi Bozkırlar'da herhangi bir yazım yanlışımız yok. Keşfedilmek yok. Çorum ile evet. İl küçük yazılacak. İl, kıtalar küçük yazılır. Sanayide bir sıkıntı yok. Ama ünvanı biz bu şekilde yazmıyoruz arkadaşlar. Ünvan diye yazıyoruz. Ben burada da gösterdim. Bakın doğru yazım ünvan ve mesela buna bir tane ek örnek daha verdim. Hani döküman değil arkadaşlar, döküman olarak kullanacağız. Bu da iki bin on beş L Y S sorumuz. Tekrar iyi bayramlar ve iyi çalışmalar diliyorum.